Esselamu aleyküm ve rahmetullah baba. Bugün haxball adında mükemmel bir oyun oynayacağız baba. Adımızı koyalım hemen. Tulumba tatlıcısı diyelim. Çıtırından 21. yüzyılda İslam'a inanan cahildir. Baba ben bunu oynarım. Ben bunu oynarım. Bakalım nasıl bir şeyler olacak, dönecek. Şimdi öncelikle ananı sikeyim ya. Tövbe sövdürecek illa. Oyunun sesi fazla değil inşallah. Oyunun sesini biraz azaltalım be baba. Nasıl yapacağız? Bir saniye bekleteceğim sadece. Bir. Tamam baba. Tamam baba. Oyun nasıl oluyor anlatalım. Öncelikle alın beni oyuna. Oyuna beni alın. Beni oyuna alın. Oyuna alın. Beni. Beni oyun alın. Alın benden, orospu çocuğu beni banladı. Oyuna almadılar. Baba o zaman biz de başka oyun buluruz. Players. Allah Allah. Refresh diyelim. Bu ne ya? Bir erkek bir kız 18 RP. Ne lan bu? O ne demek baba? Bismillahirrahmanirrahim. Bağlanamıyoruz. Baba bağlanamıyor. Aa, bağlandık. Selam baba. Oyuna başla. Baba ben kırmızı baba beni diğer. Baba bu ne? Oğlum ne yapıyorsun? Orospu çocuğu ne yapıyorsun? Lan sikiyor. Baba ne yapıyorsun baba? AFK kal. Baba siktir git domaltı baba ne üzerime geliyorsun? Oğlum bu tecavüzcü orospu çocuğu siktir git lan. Gelme baba. Uzaklaş. Hayır. Kalmayacağım. Kalmak istemiyorum. Oyun oynamaya geldim. Başlat adam gibi oynayak. Banla amına koyayım. Amına kodumun çocuğu. Sen kimi neyle tehdit ediyorsun? Amına koyayım. Başlamazsan ben çıkıyorum. Var mı amına koyayım? Yazsam bile. Baba başlıyor mu? Bir. Başlıyor mu? Orospu çocuğu banladı bizi ya. Abi bir oyun oynamak istedim sadece ya. Neyse dur. Sinirlerim gerildi vallahi. Bu baba yapacak gibi oyuna başlayacak. Selamun aleyküm. Kerem Aktürkoğlu. Sağ. Başlayın baba. Haydi bismillah. Oyunu size öğreteyim arkadaşlar. Ne oldu baba? Oh güzel. Kerem Aktürkoğlu, Kabe resmi var. Baba kendi kalemize gol yedik ya. Nasıl oluyor bu? Bir saniye. Hoppala babam 90'a gönderdi. Şimdi beyler oyunu anlatayım. Oyun... Lan Fener yaptı beni.
Ben GS. Orospu çocuğu. Lan ben GS GS. Ya da ada değil ya da ADS yap. Baba ADS yap. Aciliyetinden ADS yap. ADS yap. Heh, eyvallah, GS yaptı adamsın. Mbappe ananı internet girdi. Oğlum ne oluyor? Tamam baba. Tamam baba, kalsın böyle. Haydi hop. Ulan pezevenk iyi tuttu ha. Lan Kerem amına koyduğum ya. Gel gel gel. Pas gel pas. Helal oğlum. Hop fake. İşte böyle. İşte böyle. RS mi futsal mı? O ne demek baba? RS nedir baba? Vallahi bir anda Real Soccer. Aç kafana göre. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler yoruma yazsın. Baba bu oyun 2 dakikada bir duruyor. Nasıl bir oyun ya? Oo, oo. Baba bu ne lan? UEFA'ya geldik. Bismillah. Pas gel. Pas gel, pas gel. Pas gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel abi pas. Gel abim. Al. Ay ananın. Jason gel abim. Yedik baba ya. Yedik yedik. Yok abi bu olmuyor ki böyle. Bir dakika ben sağ kanattan Kerem baba gel. Abicim gel. Bak gel gel, açık açık oğlum gel. Kerem gel oğlum. Gel oğlum gel gel gel. Gel. Aferin. Neyse vuramayacaktı da enayi son anda kurtardı. Gel baba. Taktik yapıyor bak. Adamlar ne güzel lan tut tut. Tut tut. Amına koyayım ben olmasam var ya. Gel baba. Gel baba. Allah Allah. Oğlum gelsene. Ya amına koyayım iş başa düştü ya. Gel ya ha şöyle ya. Böyle bir tane koyacağız. Kerem geri gel. Kerem geri gel. Abi bu Kerem'den olmuyor ya. Gel ya abim. Bak her topa ben koşacağım ya. Gel baba. Tamam sakin oynayacağım. Aleyküm selam. Kerem vurdun onu. Sana saldım zaten. Aferin. Neyse arkadaşlar bu oyunda böyle. Sevdiyseniz devamı gelir yani. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.